O Kız dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Sitare Kadir'in iyi niyetini, şefkatini almış olsa da kendi çıkarlarını da gözetmekten geri durmayacak. Bu defa da Zeynep'in annesini bulma çabası hem Kadir'i hem Zeynep'i derinden yaralayacak. Sitare'nin üvey oğlu Doruk ise Zeynep ve Ozan'ın hayatına çok hızlı bir giriş yapmış durumda. Ozan artık Doruk'la birlikte Sitare'nin karşısında. Yanında ise tüm sadakatiyle Zeynep olacaktır. Zeynep Sitare'ye duyduğu güvenle Doruk'a karşı daha tanışır tanışmaz gardını almış olsa da Doruk'tan etkilenecek. Ozan ise her ne kadar Zeynep'ten hoşlandığını kabul etmese de işler hiç de Ozan'ın istediği gibi gitmeyecek. Sitare'nin Doruk'la ilgili uyarılarına kulak asmayan Ozan, Doruk'la gizemli bir anlaşma için çoktan el sıkışmıştır bile. Dizimizde sürprizler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.